Beş kuruşsuz öleceksin. Sırtını dayadığın o paradan dağlar eriyip yok olacak. Kimsesizler mezarlığına gömüleceksin.
Çağatay nerede?
Kimim ya? Beni kim ne yapsın ya?
Sen benim...
Devamı yok işte onun.
Dosta kardeşe aileme dokunma, tsunami gibi döneriz. Yamaç! Kana kire bulanıyor bu Yamaç! Daha yeni başlıyor gölgeler suretlere dönüyor çukurdan. Kaçış yok, kaçış yok.
Emin misin?
Hayatım boyunca hiçbir şeyden bu kadar emin olmadım. Amca.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.